Başkandan fotoğraf çekiniyor. Aldım. Başkan, e, belediye başkanımız Alim Işık'la, e, hocamla e, beraber fotoğraf çekindik. E, sonra tekrar toplu fotoğraf çekilsin dediler. O arada bir e, hanımefendi bir açıklama yaptı. Tabii ki ilk başta biz şok olduk, anlamadık. E, dediği e, kelime aynen şöyle. E, işte benden ötürü takkesini çıkartsın, e, daha yakışıklı olur filan. E, ondan sonra ben dedim eğer takkem rahatsızsam ben kadraja girmeyeyim, ben kendim çıkayım e, dedim. Olay bu aynen. Yani hatta o konulardan bir tanesi de şu, yani diyor ki e, ya biz şallarını mı çıkart dedik, takkeni çıkart dedik. Yani, yani bunun hani e, özrü kabahatinden daha büyük e, sözü vardır ya. Yani e, şal ya bir hanımefendinin e, bütün milletin içinde hem hem bayan hem erkeklerin içinde kalkıp da şalvarını çıkar demedik ki sözü de yani hoş olmadı yani. Bizi hakikaten e, mane, e, manevi olarak kırdı yani. E, sonra Allah razı olsun e, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, ondan sonra siyasi olarak e, hepsi e, tepkisini gösterdiler. Tepkisini dön- e, dönünce geri dönmek zorunda kaldım ki ben de tepkisiz kalamazdım. Bir Müslüman zaten tepkisiz kalamaz. E, gerekirse tepkiyi en yüksek seviyeden verir. Tepki olarak ben dedim ki e, benim takkem benim şerefimdir. Siz yakışıklılıktan bahsediyorsunuz. Ben takkeyle daha yakışıklıyım. Ben ölünceye kadar takkemle kalacağım diye tepki gösterdim. Fotoğraf çektik, dağıldık. Olay bu. E, ben e, beni e, ulusal basından her taraftan aradılar. Ben şov olmasın diye hiçbir yere çıkmadım, çıkmak istemedim. Lakin en sonunda bugün yine biraz önce e, şey e, sosyal medyada e, onlar cahildir, şundur, bundur deyince ben açıklamak zorunda kaldım. Benim e, Kütahya'mda halkımız olsun, belediye başkanımız olsun, e, başkan yardımcılarımız olsun, bütün e, siyasi kuruluşlar olsun, Allah razı olsun destek verdiler. E, biz bundan dolayı, ben bundan dolayı müteşekkirim. Fakat onların yaptığı yanlıştı.